Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni geri dönüş ödülleri neler, hesabımıza kaç gün boyunca giriş yapmazsak geri dönüş ödüllerini alabiliriz, geri dönüş özel UC bonus etkinliği nedir, geri dönüşte nasıl isim yenileme kartı kazanıyoruz, bundan bahsedeceğim. Şimdi gelin hep beraber dönüş etkinliğini inceleyelim. Hesaba giriş yaptığımızda bu etkinlik sayfasının 29 gün boyunca kalacağını görüyoruz. Şimdi öncelikle isim yenileme kartı nasıl kazanıyoruz? Gelin bunu inceleyelim. Günlük dönüş kısmı var. Buraya geçiyoruz. Bakın burada 8 gün boyunca hesaba giriş yaparak ödüller kazanıyoruz. Çanta, emoji, maske, kask ve set bunlar süreli. Bunlar sezon bonus kartı. Sezon bonus kartları kalıcı. İsim yenileme kartını ilk gün kazanıyorsunuz ve 30 gün süreli. 30 gün sonra envanterinizden siliniyor. Eskiden kalıcıydı. Oyun bunu süreliye çevirmiş. Çoğu kişi bunun istifini yapıyordu, stokçuluğunu yapıyordu. İşte girmiyordu, topluyordu, girmiyordu, topluyordu derken böyle isim yenileme kartlarını biriktiriyorlardı. Oyun böyle bir çözüm bulmuş. Onun haricinde bakalım başka ne etkinlik var? Maç avantajları var. Kademenize göre ilerleme sağlayarak buradan sandık kuponları ve G para kazanıyorsunuz. Geri dönüş fırsatı, yani UC etkinliğinden de bahsedeyim. 16 TL'ye 1200 UC almıyorsunuz ya da 80 TL'ye 6000 UC almıyorsunuz. 16 TL'ye 60 UC'ye garanti alıyorsunuz. 1200 UC'lik ödül havuzundan rastgele bir UC kazanıyorsunuz. Şansınızı 50 de kazanabilirsiniz. 100'de, 200'de, 300'de bu size kalmış. Sizin şansınıza kalmış. 80 TL'de 325 UC kesin alıyorsunuz. 6000 UC'lik ödül havuzundan rastgele bir miktar kazanıyorsunuz. Yani 6000 UC alıyorum diye bir şey yok. Özel teklifler kısmı genelde kazık oluyor. G parayla alınan eşyaları oyun burada UC'ye satmaya çalışıyor. Bak burada isim yenileme kartı uyguna gelmiş. Normalde markette de 180 UC, burada 126 UC'ye düşmüş. Boyayı zaten klandan alabiliyorsunuz klan puanlarıyla. Onun haricinde BP ile falan da alınıyor. Yani buna UC vermenize gerek yok. Bunu da zaten parçasını gümüşle topluyorsunuz. Sonrasında zaten sandığa çeviriyorsunuz. Zaten 5 parça bir sandık ediyor. Buna da UC vermeye gerek yok. UC sayfasına girdiğinizde bu şekilde geri dönüş özel diye yazıyor. Bu arada oyun bu ödüllerle başlatıyor. Siz ödülleri değiştirebilirsiniz. Ödülleri değiştir kısmı zaten sağ altta yazıyor. Başlık ve giysi kalıcı. Kask, sırt çantası, silah deseni ve araç deseni süreli. Bu arada bu gördüğünüz beyaz tavşan seti ve pizzacı giysisi başarım eşyaları. Şimdi gelin hep beraber bunu da göstereyim sizlere. Bakın bu set pizzacı başarımında yer alıyor. Zaten ben bu set başarımları nasıl yapılır, hangi eşyalar şans sandığına geliyor, şans sandığından nasıl alınıyor diye video paylaştım. Aradığınız şeyin başına ya da sonuna Mexaniki yazı yazarak bu videolara ulaşabilirsiniz. Bu set de başarım görevinde yer alıyor. Tavşan başarımında.
Yani o geri dönüşe özel bulunan iki set bu başarımlarda yer alıyor. Zaten ben bu seti şans sandığından G parayla almıştım. Pizzacı giysisi şans sandığına çok nadir geliyor ve 2 adet pizzacı giysisi var. İsim benzerliğinden dolayı bazı oyuncular yanlış set alıyor. 2 tane set var pizzacı giysisi. Biri bu. Bir tane de böyle beyazlı kısa kollu değişik bir şey. Burada görevler var. Al yazıyor bakın. Bu görevler her gün gece 3'te yenileniyor. Bu görevleri yaparak buradan dönüş puanı kazanıyorsunuz. Bu dönüş puanlarıyla buradaki ödülleri topluyorsunuz. Sonrasında kalan puanlarla da buradan sandık açıyorsunuz. Eskiden sandık çok kaliteliydi. Zaman yolcusu sırt çantası vardı. Şehir muhafızı ceketi vardı. Bir an söyleyemedim adını. Sonrasında bunlar kalktı ve böyle ödüller geldi. Maalesef yani gitgide sandık dandikleşti. Civciv kostümü, panda kostümü ve bu ne? Dalgıç setini koymuşlar. Yani zaman yolcusu, şehir muhafızı ceketi nerede? Bu ödüller nerede? Yani sandık da bu şekilde yer alıyor. Burada kademe puan kartı da var. İşte G para sandık parçaları da var. Eğer burada sandık açacaksanız toplu bir açılım yapın. Toplu açılımda daha güzel şeyler oluyor. Ve bu arada efsanevi öğe seçim paketi de var bakın burada. İşte dönüş sandığına katılmak için oyunda dönen tüm giysileri topla diyor. Oyunun bahsettiği giysiler bu. Yani bunları toplayacaksınız. Kalan puanlarla da buradan sandık açacaksınız. Peki kaç gün boyunca giriş yapmazsak geri dönüş ödüllerini kazanıyoruz? Hemen bu konuya da açıklık getireyim. Hesabınıza 7 gün boyunca giriş yapmazsanız geri dönüş ödülleri geliyor. Ancak oyunun bug'da kalma ihtimaline karşı 8 ya da 9 gün beklemenizi öneriyorum. 8 ya da 9 gün bekledikten sonra hesabınıza giriş yaparak geri dönüş ödüllerinizi toplayabilirsiniz. Bu arada çoğu kişi yanlış anlıyor. Oyunu silmenize gerek yok. Geri dönüş ödülü almak istediğiniz hesabınızdan ayarlar kısmından çıkış yapın. O hesabınıza bağlantınızı kesin. Yani o hesabınıza yanlışlıkla da olsa girmeyin. Sonrasında tekrardan başa dönersiniz. Yani benim demek istediğim sadece bu hesabınızdan çıkış yapın. Oyunu silin değil. Oyunu silmeyin zaten. Ayarlar kısmından çıkış yapın. Hesabınıza bağlantınızı kesin. Bu. Yani yeni geri dönüş ödülleri bu şekilde gözüküyor. Bakın güncel geri dönüş ödülü bu. Zaten elimden geldikçe güncel olarak geri dönüş ödüllerini de paylaşıyorum. Onun haricinde Destansı Amblem, Kırmızı Kristal, G Para, Royal Pass görev kartı, Gümüş Parçacık, BP bunların da kasma taktiklerini paylaşıyorum. Kanala gösterebilirsiniz. Kısacası PUBG Mobile hakkında her şeyi paylaşıyorum. Haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoya beğeni atarak, yorum yaparak destek olursanız çok sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Allah'a emanet olun. Bu arada bu benim yedek hesabım. Haberiniz olsun.